Hatay'da yolun karşısına geçmek isterken motosiklet çarpan kadın yaralandı. Kaza anı çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kaza 4. Yol ilçesi Çaylı Caddesi üzerinde meydana geldi. Yaya geçidi bulunmayan noktadan koşarak yolun karşısına geçmeye çalışan kadına seyir halindeki motosiklet çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere savrulan kadına ilk müdahaleyi çevredeki vatandaşlar yaptı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı kadın kontrol amaçlı dört yol devlet hastanesine kaldırıldı. Görüntülerde karşıdan karşıya geçmeye çalışan kadına otomobillerin yol verdiği ve en sağ şeritten gelen motosikletin kadına çarptığı görüldü. Kazaya tanık olan Semih Yalçın, Yaya karşıdan karşıya geçmek isterken dikkatli bakmadı. Motosiklet sürücüsü de diğer araçların kapatması nedeniyle kadını göremedi ve çarpma yaşandı. Durumunun hafif olduğunu öğrendik. Burada yaya geçidi yok. 100 metre ileride trafik ışıkları, az ileride ve geride yaya geçitleri var. Vatandaşlar yavaşlama çizgilerini yaya geçidi sanıyor ama değil, dedi. Olay anına iş yerinin önünde şahit olan Melisa Tan'ınsa, çalışırken dışarıdan ses geldi. Baktığımızda hanımefendi yerdeydi. Hemen sağlık ekiplerine haber verdik. Daha sonra motosikletin çarptığını öğrendik. İfadelerini kullandı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Yaya karşıdan karşıya geçmek isterken sağına soluna da çok dikkatli bir şekilde bakmıyor. Yolun akışında motosiklet. E, yayayı görmüyor tabii ki e, diğer arabalar ürünü kapattığı için e, yayaya çarptı. E, Yayanın da durumu herhalde hafif yaralı. Onu da hastaneye kaldırdılar. Durumunun iyi olduğunu öğrendik. E, güvenlik kamerasından da izledik görüntüyü. E, maalesef yaya biraz e, dikkat etseydi zannedersem kaza olmazdı. Burada yaya geçidi yok. 200 metre ileride trafik lambası var. Az ileride yaya geçidi var. Az geride yaya geçidi var. Burada yavaşlama çizgileri var. Bu yavaşlama çizgilerini vatandaşlarımız yaya geçidi zannediyor. Ama yaya geçidi değil buralar. İş yerinde çalışırken dışarıdan bir ses geldi. Dışarıya çıkıp baktığımız hanımefendi yerde yatıyordu. Hemen sağlık ekiplerine haber verdik. Polis ekiplerimiz olay yerine geldi. Sonradan öğrendiğimize göre bir motosiklet sürücüsü hanımefendiye çarpması sonucu yere düşmüş. Sağlık ekipleri hanımefendiyi hastaneye kaldırdı.